Kesin duyuluyordur bu. Bir gariplik var yani.
Ayak altında şöyle dolanır ya.
8000 kilometre yolu poşetleri taşıyarak geldik.
Şu an deniz kenarında olabilirdim. İndireceğim bunu ya. Şaka gibi. Bu ses duyuluyor mu ya? Şu an cevap verin. Duyuluyor mu? Kesin duyuluyordur bu. Bugün hava biraz daha bulutlu. Bu yüzden vlog çekmeye motive oldum. Çok sıcak olunca motive olamıyorum. Çünkü güneş beni travmatize etti çocukken. Adanalı olduğum için. Çok güneşli günlerde birçok şeye hevesim kaçıyor. Kendimi motive ettim ve kamerayı açtım. Sonra fark ettim ki çok güneş yokken çok net de çıkmıyormuş görüntüler. <laughs> Böyle küçük bir ayrıntıyı unutmuşum ben. Aa, şu ışığı yakıyordum, doğru. Bakalım, aynen, evet. Tam olmadı ama bir tık daha iyi bence. Bir de aniden yan evlerden birinde inşaat başladı. Olsun. Neyse, ben bugün ders çalışıyorum. Siz de benimle çalışıyorsunuz. Ama önce bir eğitime girmem lazım. Ofisin verdiği. Siz ne yapıyorsunuz? Süper.
Şimdi bu salaklığımı size de anlatmak istiyorum. Ben derse çalışmaya başladım, tamam mı? Dedim ya online bir ders. O yüzden tüm materyalleri internette, okulun sitesinde. Ünite 1'den başladım. Bir giriş sayfası var böyle işte bu chapter'da bunlar olacak falan diye. Sonra aşağıya iniyorum, direkt quiz'e geçiyor. Anlamadım. Dedim ki herhalde işte neler biliyoruz diye ölçüp ondan sonra konuya geçiyor. Sonra quiz'e geçtim. Tabii ki yapamadım yani quiz'i. Böyle biraz internetten araştıra araştıra öğrene öğrene gittim yani konu başlıklarını. Sonra case var. Geçtim, case'i yaptım. Case'i de yine ChatGPT'den soru sonra falan öğrenip yaptım. Sonra bir daha geçtim, ünite bitti. Dedim ki ya bu bir gariplik var yani burada. Bu konu nerede anlatıldı? Anlamadım, tamam mı? Sonra ikinci üniteye de geçtim. Çok fazla sorgulamadan. <laughs> İkinci üniteyi de bu şekilde yaptım. Sonra Erdem çalışmaya başladı. Çalışırken bir baktım böyle bir ekrana ne yapıyor diye. Ünite 1'de bir şeyin videosunu izliyor, tamam mı? Ben öyle bir video görmedim ama. Sonra sordum ya bu nasıl ünite 1 falan <laughs> diye.
<laughs> Bakıyor. <laughs> Dedi ki sen şu kısımdan part 1 part 2 diye geçiyorsun değil mi? Meğersem altta böyle benim quiz'e geçtiğim yerin hemen üstünde diğer sayfaya geçmem gerekiyormuş önce. Ben 2 üniteyi bitirdim sanıyordum ama <laughs> aslında hiçbir şey, aslında sadece giriş sayfalarını okuyup geçmişim. <laughs> Salaklık gerçekten. Ama farkındaydım bir problem olduğunun bu arada. Sadece bunu inceleyecek ve anlayacak şeyim yoktu, gücüm yoktu. Bu makine beni her seferinde çok şaşırtıyor. Bu evin nemini ayarlayan bir makine. İşte evler çok nemli ve binalar da eski olduğu için küflenme riski var. O yüzden herkes böyle nem makineleri kullanıyor. Ben de daha önce hiç böyle bir şey kullanmadım yani hayatımda. Çıkarıp boşalttığım hazneyi takıyorsunuz böyle. Ve bu çalışarak havadaki nemi topluyor ve belli bir nem seviyesinde tutuyor. Şu hazne gerçekten günde bir kere doluyor. Bu kocaman hazne yani içi full su oluyor. Havadan topluyor. Ve her seferinde şaşırıyorum nasıl bu kadar havada nem olabilir. Kışın da böyleydi bu arada, sadece yazın değil. Genel olarak nemli. Neyse ben şimdi ünite 1'e geri dönüyorum. <laughs> Kaç part var? Kahvem soğumuş, bu yüzden tekrar ısıtıyorum. Az önce dünyanın en sıkıcı eğitimindeydim bu arada. <sighs> Neyse ki bitti. De 2 saatti ya, çok tatsız. Bir noktadan sonra böyle telefonda TikTok falan kaydırmamak çok mümkün değil ya. 2 saat hiç durmadan bir eğitim izleyecek odak sürem yok yani artık çünkü. Şunu kaldırabilirim artık. Sığamıyorum. Tokalarımı takayım ya. Küçük tokalar aldım. 3 euro verdim buna. Bu yüzden biraz yukarı kalkmamız lazım. Bu yüzden parasını çıkarması için her gün takıyorum. <laughs> Erdem şey diyordu. 3 liralık şeye 3 euro vermişsin. Şöyle. Hani ikisini arka arkaya takıyorum ki hemen bozulmasın. <laughs> Tekli takınca çünkü benim saçımdan hep düşüyor. Yapabildim mi ya?
Güzel oldu. Tamam. Şimdi ünite 1'den geri başlıyoruz. Ben bence her şeyi öğrendim bu arada. ChatGPT'ye sora sora. Ama baştan bir bakayım. Kaçırdığım bir şey var mı? Şuraya geri gireceğim. Şimdi bunu tabii ki Türkçe'ye çevirip okuyacağım ben. Çünkü neden olmasın?
Nasıl anladım biliyor musun öyle bir şey olduğunu?
Neyi?
Birbirleriyle bağlantılı olduğunu. Şurada şey var bak.
Neyin birbiriyle bağlantılı olduğunu?
İşte. Ünitenin içinde partlar.
Ha.
Şurada şu işaret var ya bak.
Görmüyorum. Kenara çekil.
Birbirleriyle bağlantılı noktalar. Lan dedim bu herhalde şey demek hani.
Ha. Ama yani şuraya da gizlemezsin ya.
Gizli gizli.
Gizlemişler resmen. Bir de altta quiz'e geçme şeyi çıkıyor ya. O benim kafamı karıştırdı. İngilizcesini daha iyi mi okurum diyorsun?
Yok değil.
Saçım. Şöyle daha iyi oldu mu? Evet, şimdi moladayız. Bir adet shot içeceğim. Böyle limonlu... O şey neydi ya? Biliyorsunuz onu. Şu. Neydi bu? Zencefil miydi? Aynen. Limonlu, zencefilli falan böyle vitaminli şeyler. Yani niye içiyorsun derseniz gerek var mı? Çok da yok yani. Ama ben tatlarını sevdim. Bir de böyle daha sağlıklıymışım gibi bir his oluyor. İçiyorum yani böyle şişe alıp bitirene kadar. Günde bir adet. Böyle. Bu bir tık acı geldi. Portakallısı daha güzeldi. Bu daha limonlu böyle daha acı ama içiyorum. Böyle yakıyor. Güzel. Ben o hissi severim. Şimdi birinci üniteyi bitirdim soruyorsanız. Bayağı vakit aldı. Odaklanmakta zorlanıyorum. Ne yapmalıyım bilmiyorum. Hava güzel ya, çok çalışasım gelmiyor. Türkiye'de olsam çoktan okul dönemi bitmiş olacaktı şu an. Ama burada Ağustos'un ortasına kadar devam edecek okulum. <sighs> Böyle. Sana da koyayım mı?
Şimdi bardak kirletmemek için aynı bardağı Erdem'e de koyuyorum. <laughs> Geçiyorum. Bu ilk sayfayı okuduk zaten. <laughs> Sponsorship. Bu hangi konu? Are the right. Each sponsor must decide on the higher level role of the sponsorship linked marketing within the company. Regardless of the industry, good sponsorship strategy is clear, convincing, should give recommendations on how to place. A planning process. Orada yapıştıralım. Planlama sürecinde durum analizi, objektiflerin belirlenmesi, segmentasyon, hedefleme, positioning process within the sponsorship as well as Bir sayfayı daha bitirip diğerine geçtim. Sonra arada mola vermek için Instagram'a girdim. Ve takip ettiğim insanların tatil storylerini gördüm. İyi gelmedi. Şu an deniz kenarında olabilirdim. Ama değilim. Ders çalışıyorum. Bu ruh hali var ya, bildiniz bunu. Yani yıllardır kendimi ileride iyi para kazanınca falan sürekli ben de böyle tatil yapacağım diye kandırıyorum. Bunu yapabilmek için de ders çalışıyorsun kızım bak bunları elde etmek için diye kendimi motive etmeye çalışıyorum. Ama galiba daha fazla işe yaramayacak. <laughs> Gerçekler yüzüme çarpmaya başlıyor çünkü yavaş yavaş. Böyle olmuyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Neyse olur. Çabalıyoruz. İlla ki olur. Bir noktada olacak. Üf, Instagram'a çok girmemeliyim ya. Ders çalışırken. Markete gidiyoruz. Güneş yok. Evet. Şimdi çöp atıp markete gideceğiz. Bu çantayı atıyorum. Yapacak bir şey yok. Böyleli. Bunu da atsana. <laughs> Neyse ki güneş yok gerçekten şu an. Uf, çöp koktu. Geliyor musun?
Hı hı.
Söyleyecek de hiçbir şeyim olmuyor böyle anlarda ya. Üf. İnsanlar böyle bir anda bir şeyler anlatıyor aslında yürürken bir yerlere. Ben zaten sürekli her şeyimi paylaşıyorum. <laughs> O yüzden anlatacak bir şeyim de kalmıyor. Evde yiyecek hiçbir şey kalmadığı için markete gitmeyi teklif ettim. Çünkü ara öğünde yiyecek bir şey bulamadım evde. Kolum ağrıdı ya. <laughs> Normalde hava sıcak bugün. Ama bulutlu ve rüzgarlı da aynı zamanda. O yüzden markete gitmek için gerçekten çok ideal bir zaman. Güneşin altı çok yakıyor çünkü. Bakın gelen sesler buradan geliyormuş. İnşaat sesi geliyor diyordum ya. Ya bu ses ne bu ses? Hiçbir şey anlatamıyorum. Her şey ne kadar üst üste gelebilirse o kadar üst üste geldi az önce. <laughs> Poşet almayı unutmuşuz. Bu yüzden aynı yolu geri döndük. Çünkü evde zaten 7-8 tane poşet var. Poşete para vermek mantıklı değil. Aynı yolu geri dönerken olayı anlatamadım çünkü inşaatın yanından geçiyorduk ve inanılmaz ses vardı. Böyle. Ve tam böyle inşaat durduğu an ben anlatmaya başladım. Sonra o sırada telefonun hafızası doldu. <laughs> Video durdu. Böyle bir Türk ürünleri reyonu var.
Abi ben bunu Türkiye'de bulamıyorum. Burada nasıl var mı?
Ne ki o?
Adını... Rol modelim ya.
Mola. Zeytinyağı düşüyor.
Average Europe Experience. Gördüğünüz gibi arabamız olmadığı için 8000 kilometre yolu poşetleri taşıyarak geldik.
Online sipariş.
Var aslında da pahalıdır.
Şu sığmıyordu değil mi ya şeye? Dur şöyle.
Kivi soğumamış ama tadı çok güzel. Aman. Şuna salata koyarım.
Birazdan mı?
Hı.
Böyle anneler önemli bir şey yapar, çocuklar boş bir şey yapacakken ayak altında şöyle dolanır ya. O sensin.
Özür dilerim.
Oğlum bu da çok ya. Makarnalı kıyma oldu bu ya.
Bir saniye. Ayarlayamadım. Daha iyi sanki. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Sabah size şöyle bir şey demiştim. İkinci chapter'ı bitirdim. Oradan sonrasına çalışacağım. Bitirdim sanıyordum ama aslında arada bir sürü şeyi çalışmamışım. O saatten beri ders çalışıyorum. İkinci chapter'ı şu an bitirdim. <laughs> Bitmiyor. Çok fazla şey var. Bu vloga daha fazla şey katabileceğime inanmıyorum. <laughs> Bu yüzden vlogu burada bitirmeye karar verdim. Bugün böyle benim sadece ders çalıştığım bir gündü. Bu yüzden çok heyecanlı şeyler olmadı vlogda. Farkındayım. Umarım beğenirsiniz. Sonraki vloglarda görüşelim. Bay bay. Ne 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 ne.